Hoş geldiniz arkadaşlar. Fakir Zudi serisinden, gizli rezistanlı bir nokta sekiz litre kapasiteli su ısıtıcı yüz yirmi lira. Tefal Rose serisinden, ikili tava seti yirmi iki ve yirmi altı santimlik iki tava yüz yirmi lira. Motfile ahşap saplı, üç parça bakır cezve seti iki, dört ve altı fincan kapasiteli set fiyatı altmış beş lira. Çok amaçlı tekerlekli, plastik mutfak organizeri elli beş lira. Rakleden çiçek dekorlu çay seti, on iki parça altı kişilik kırk üç lira. Perilla'dan desenli iki tekerlekli pazar arabası çeşitleri kırk beş lira. Yaldızlı on sekiz santim çapında salata kasesi, adet fiyatı beş lira. Yufka ve ekmek sacı, altmış beş santim çapında otuz beş lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Emaye on dört parça yoğurt mayalama seti, farklı renk seçenekleri ile yüz lira. Paşabahçe Zest serisinden, iki bin mililitre kapasiteli borcam saklama kabı yirmi beş lira. dört taraflı ayaklı rende on beş lira. Sanchez'den de kılıf hediyeli, gitar çeşitleri iki farklı renk seçeneği ile her biri yüz lira. Standlı bambu tepsili ikili yağlık, sirkelik seti yirmi iki lira. İki çekmeceli, lüks ahşap orta sehpa, yüz santime elli bir santim ölçülerinde yüz otuz lira. Fantom'dan turbo fonksiyonlu, çelik el blenderı seksen lira. Luminarc'tan Trend serisi bir buçuk litre kapasiteli cam sürahi yirmi lira. Çift kişilik lüks battaniye çeşitleri de olacak, farklı desen seçenekleri ile yetmiş beş lira. Paşabahçe'den iki parça kalp gravürlü kapaklı kase takımı, iki yüz elli mililitre kapasiteli altı lira. Tren kanepe örtüsü çeşitleri de olacak, farklı renk ve desen seçenekleri ile otuz lira. Paşabahçe Prizma serisinden, ikili kase seti on lira. Lavzen serisinden dört yüz mililitre kapasiteli büyük boy renkli cam kupalar, her biri beş lira. Kirli seramik yaprak sunumluk, on beş santim çapında farklı renk seçenekleri ile on üç lira. Arkopal'dan opal desenli, tek tabak çeşitleri yirmi dört santim her biri on lira. Gold detaylı lüks ikili pasta servis seti otuz üç lira. Katlı geniş bulaşıklıkta olacak, fiyatı ise kırk beş lira. Renkli akrilik seramik bıçaklı, ikili tuz biber değirmeni yirmi beş lira. Lüks fırın bölmeli, iki kapaklı mutfak dolabı yüz yetmiş beş lira. Tam katlanır, renkli plastik tabure çeşitleri adet fiyatı on yedi lira. Lavdan üçlü desenli kavanoz seti, dört yüz mililitre kapasiteli set fiyatı on üç lira.
Bardak kenarına takılabilen, altılı plastik kaşık altı lira. Dekorlu gold kulplu papatya fincan, adet fiyatı on lira. Gold renk, ku banyo ve mutfak bataryası çeşitleri doksan lira. Tuvalet fırçası çeşitleri de olacak, farklı model seçenekleri ile on lira. Renkli buzlu cam, beş yüz mililitre kapasiteli matara çeşitleri on sekiz lira. Yaprak kenarlı dekoratif çerçeve, farklı renk seçenekleri ile on beş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.